Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizinle beraber Granny oynuyoruz. Hadi bakalım neler olacak. Evet, şöyle hızlıca oyunumuza başlayalım. Evet. Manyak Granny'miz buradaymış. Neyse. Arkadaşlar, ben tabii ki pratik ve lova alacağım. Sebebi ise çünkü şu arkadaşlar, yani normal modda falan sürekli Granny çıkıyor ama ben bu seferlik pratik ve lova alacağım yani. Zaten hep bunu kullanıyordum. Neyse, bugün Granny'deki gizemli detaylar. Yani gizemli detay değil de işte böyle ne bileyim. Böyle her yeri araştıracağız yani. Granny'de araştırmadık yer bırakacağız ve oyunun neredeyse yarısını tamamlayacağız. Neyse, o zaman hızlıca geçelim, zaten ölmemizin imkanı yok. Evet, hadi bakalım. Bu arada süremiz tam 10 dakika. Yarışma yapıyoruz şu anda. Bakalım 10 dakikada nereye kadar geleceğiz, bakacağız. Hop. Şöyle. Şu vazoyu acaba şu örümcek kafasına yapıştırabilir miyim? Hatta dur ya, ben bu vazoyu yanına götüreyim, ne bileyim, örümcek falan karşıma çıkarsa onun kafasına yapıştırırım. <laughs> Neyse. Şöyle araştır, araştır. Ya Allah aşkına boş şeyleri niye koyuyorsunuz oraya ya? Neyse, devam edelim. Evet, işte o odaya geldik. Şöyle aç. Şunu şimdi aç şuraya. Canım ablam benim ya. Canım ablam. Sana kıyamam ben. Manyak kadınsın. Aha. Ondan nasıl? Neyse. Şimdi kitap bulmamız lazım. Kitap. Weapon key. Tamam, onu da alırız birazdan da. Şu kitap bulmamız lazım yani, kitap. Yani kitap büyük bir ihtimalle üst katta falan olmalı. Yani şuralara bakmış mıydık? Bakalım. Bakalım. Yok. Tamam, bir şey yokmuş. Devam. Buralar zaten olamaz. Yo, nerede bu kitap? Sabahtan beri arıyorum. Kitap, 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 kitap. Kitap lazım bize arkadaşlar. Kitap. Kitap. Yok. Yuh ya, kitap nerede bu arkadaşlar, kitap? Burada mı? Yok, burada. He, şöyle bir şeymiş varmış, tamam. Yukarıya tekrar. O kitabı bulacağım arkadaşlar. Vallahi kusura bakmayın. Kitabı bulana kadar buralardan ayrılmayacağım. Kitap yok, kitap, çıldıracağım. Ya burada niye olsun? Neyse. Kitap, kitap, kitap. Kitap neredesin kitap? Huy, kitap beni arıyor. Yemin ederim ki arıyor ya.
Böyle sen şu ne? Anlamadım ben. O ne acaba? Neyse. Of of. Yo. Oyun bizi yoruyor. Yemin ederim ki yoruyor ya. Evet, bu kapıda gitti tabii ki de. İşte o kitabı koymamız lazım şu şey gibi, çünkü o ablanın ağzından düşüyor. Neyse arkadaşlar, ben bulup geliyorum hemen. Yo arkadaşlar, sonunda buldum şu kitabı ya, yemin ederim. 5 dakikada arıyorum, adam aşağıya saklamış ya, neyse. Güzel kitap aldık ve hızlıca gidiyoruz. Şu anda daha 3 dakika oldu arkadaşlar, yani normalde 5 dakika, yani toplam 8 dakika olması gerekiyordu ama videoya göre yapıyoruz yani, normalde değil. Neyse şöyle açalım kapımızı. Ablacım dayan gidiyorum ablacım. Car battery. Evet, bu da kadın şarjı mıdır nedir? Ama ben bunu daha önce açmamış mıydım? Burası kapandı. Neyse. Açalım. Hop açtık. Güzel. Ablacım yerleştirdim. Ben manyağım. Koydum. Abla. Abla iyi misin abla? Abla. Alo abla alo. Ablacığımın kolları gitmiş. Neyse ben uzaklaşayım. Saklanacağım tabii ki de. İzleyeceğim şimdi onu. Hareket yok. Yok arkadaşlar, hala hareket yok. Hareket et. Tamam gideyim ben o zaman. Git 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 git. Tamam gittim. Geri dön. Alo. Alo. Arkadaşlar bu niye uyanmıyor? Allah Allah. Abla, abla uyansın. Dur. Hadi ama senin anahtarı düşürmen lazım. Uy. Düşürmüyorlar. Hadi. Hadi dur bak ben seni itiyorum. Hadi. Hadi. Vallahi yavaş yavaş hareket ediyor. Hocam dur birazcık daha ben sana yardım edeyim. Oğlum bu da nasıl bir küçük kapıda.
Bakın oynatıyor bir yerlerini de. Mesela benim bunu buradan çıkartmam lazım. Aa, ben oynatıyormuşum ben. Vallahi billahi kendisi oynuyor. Angelina ablacığım, Angelina ablacığım. Gel. Aa. Yani bu ne biçim bir kapı? Sığmıyor. Ben bunu nasıl içeceğim? Ama. Ya içeceğim. Ne yapacağız, gelmiyor. Tamam, şöyle içelim. Böyle itelim bir de. Hadi hadi. Döndür. Döndür. Yes. Evet, başardım. Vallahi billahi başardım. Ablacığım artık kendin gelirsin herhalde oralarda. Yok yok, gelmiyor bu ya. Of. Arkadaşlar uzun uğraştığım sonunda bunu buraya kadar gitmeye başardım da. Kadın ışınlandı gittiğimde lan, ne oluyor? Yemin ederim ki ışınlandı. Bak normalde buradaydı. Şuraya ışınlandı. Ne oluyor ya? Ablacığım. Hadi ablacığım. Güveniyorum sana, o manyak Granny yüzünden her şey böyle oldu değil mi? Değil mi manyak Granny seni? Hadi Angelina ablacığım. Hadi Angelina ablacığım. Güveniyorum sana ablacığım. Kapıyı hatta bak ben sana kapıyı bile açtım. Yani direkt buna hadi. Baba nasıl kapıya yöneliyor? Direkt de yön değiştirdi. Hayır. Hayır. Gitme. Gitme bak. Gitme. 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 Anahtarı alırsam mı gidiyor? Yok, uzaklaşırsam gidiyor herhalde. Vallahi yavaş yavaş gidiyor. Geldi, hayır. Hayır. Gitti ya. Yazık oldu. Neyse. Hayır. Son dakikamız kalmış. Koş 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 koş. Koş koş koş. Ah, sonunda geldik. Hadi yallah. Ha, yine bak, bu da arabanın şeyi işte. Atladık gitti. Evet, örümceğin olduğu yere kısmına geldik arkadaşlar. Ve Allah düştük direkt. Neyse. Evet, geldik çok iyi bir şekilde. Örümcek sıkıntılı arkadaşım. Örümcek sıkıntılı. Örümcek yüzü bu tarafta. Aha.
Lan ben vallahi korkuyorum. Allah Allah Allah. Hayatımda ilk defa örümceğe yakalandım. Ah. Uy. Fena yedi bize. Hayır. Neyse ya. Arkadaşlar zaten süremiz doldu. Bugün videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.